Amazon üzerinde bulunan hesabınızı nasıl kapatabilirsiniz, nasıl silebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Amazon nokta com hesabınıza ait kullanıcı adı ve şifresi ile siteye giriş yaptıktan sonra hesap ayarları kısmından hesabı sil seçeneğine gelin. Sayfada yer alan kapatma nedenlerinden size uygun olanı işaretleyin. Bu aşamada karşınıza Amazon hesabımı kapatmak ve verilerimi silmek istiyorum yazan kısımda yer alan kutucuğu işaretleyin. Seçim yaptıktan sonra hesabımı kapat butonuna tıklayarak işlemi bu şekilde sonlandırabilirsiniz. Amazon hesabınızı silme talebinin ardından sistem tarafından size bir onay maili gönderilir. Mail onay verdikten sonra hesabınız kapatılacaktır. Maile cevap vermek için size tanınan süre beş gündür. beş gün içerisinde bu maile cevap verilmediği takdirde Amazon hesabı kalıcı olarak silme işlemi sistem tarafından otomatik olarak yapılacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.